Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş yeni bölümünde heyecan dolu sahneler yine bizlerle olacak. Türkan Somer Kartal üçlüsü arasında aşk çıkmazı yaşanmaya devam edecek. Maalesef Somer Türkan'ın aklını karıştırmaya devam edecek. Böylelikle Türkan'ın Somer'e olan aşkı tekrar başlayacak. Maalesef Türkan kalbine söz geçiremeyecek. Böylelikle Kartal ile arasına soğukluk girmeye başlayacak. Türkan, Somer ve Kartal arasında kalacak. Kalbi Somer diyecek fakat Kartal'a karşı da vicdan azabı çekecek. Türkan'daki değişikliği anlayan Kartal, Türkan'ı kaybetmemek için elinden geleni yapacak. Çünkü Kartal ve Defne arasındaki bağ gün geçtikçe daha da güçlenecek. Defne'nin Kartal'ı baba olarak görmesi, Kartal'ın Türkan ve Defne'ye daha da çok bağlanmasına neden olacak. Ama Somer'in Türkan'ı Kartal'a bırakmaya niyeti yoktur. Böylelikle Kartal ve Somer arasında gerginlikler yaşanacak. Çok geçmeden Somer, Kartal ve Türkan ile ilgili gerçekleri öğrenecek. Böylelikle Somer'in işi biraz daha zorlaşacak olsa da o da Türkan için savaş vermeye başlayacak. Fakat bu hikayede yanan Kartal olacak. Peki sizce Türkan kimi seçmeli? Görüşlerinizi yazın ki sesimizi senaristlere duyuralım. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.